Selam arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugün çiçeklerimi tanıtacağım. İlk önce çok sevdiğim telgraf çiçeğimden başlıyorum. Daha önce aslında bunları tanıtmıştım. Yani o kadar büyüdüler ki, o kadar yenileri eklendi ki çok güzel gözüküyorlar gerçekten. Zaten belli oluyordur. Teker teker hepsini çıkartıp göstereceğim. Özellikle telgraf çiçeğim. Bayılıyorum ona. O kadar güzel ki. Yani kocaman oldu. Ayrıca zaten bundan neredeyse üç dört saksı falan var. Yeni bir saksı daha çıkartacağım. Budayacağım bunu. Ee, ayrıca budayacağım başka çiçekler de var. Teker teker hepsini size göstereceğim. Şimdi gelelim çiçeğimizi budamaya. Budarken de size e, kanal hakkında birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle biliyorsunuz artık mezunum. Aynı zamanda e, yaz tatilindeyim. Yani yaz tatilinde hem bir yandan da işimi yapayım. Yaz tatilinde yani çoğunlukla kitap serileri çekmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda bir yeri gezersem eğer onları da çekebilirim. Yani şu an ama kitap serisinden gideceğim gibi gözüküyor. Şu an kendi çabamla e, ne derler ona? Her günde bir kitap challenge yapmaya çalışıyorum. Her gün bir kitap okumaya çalışıyorum. Eğer ki onu başarabilirsem onu çekmeyi düşünüyorum. Şu an e, Sherlock Holmes'tan ilerliyorum. Çok da güzel gidiyor aslında bakarsanız. E, onun dışında başka bilgi vermem gerekirse, yani dediğim gibi bunun hakkında, kitaplar hakkında bilgi çekeceğim. Daha sonrasında çiçeklerim hakkında yine olabilir. Gündelik kendi hayatım hakkında. Denize gittim, yaz sezonunu açtım. Bunun hakkında konuşabiliriz. Karardım biraz, bilmiyorum belli oluyor mu? Ee, dediğim gibi yani aslında vlog çekecektim denize gittiğimde ama kendi kendime sonra dedim ki başka zaman, başka sefer artık. Çiçeğim o kadar güzel büyümüş ki bakar mısınız dallarına? Çok hoş duruyor gerçekten. Yerini çok sevdi. Yerini değiştirmeyeceğim. Aslında kesmek hiç istemiyorum ama mecbur yani çünkü artık sığmıyor. Cam önünde baktığım için sığmadığından mütevellit yani kesmek zorunda kalıyorum. Şöyle. Sonra bu dalları da ayrı bir yere ekeceğim. Şöyle küçültelim. İlk kesmeye çalıştığımda çok üzülmüştüm. Hatırlıyorsunuzdur belki. Ama şu an gay- gayet kesiyorum yani gaddarca hızlı hızlı. Yapabileceğim bir şey yok. Bu onun için, iyiliği için. Görüyorsunuz geçen budadığımdan sonra aşırı büyüdü. Ben hiç böyle bu kadar büyüyeceğini tahmin etmiyordum ama maşallah çok güzel büyüdü. Şöyle. <laughs> Aslında normalde bahçe makasıyla kesiyorlar ama ben normal bir makasla kesiyorum. Yani daha önce bir sorununu da görmedim. O yüzden devam. Ay, bakın şunlara. <laughs> Şöyle yapalım. Başka size böyle anlatmam gereken bir şey varsa. Eğer çekebilirsem bugün içerisinde bir Sherlock Holmes videosu da çekeceğim. Onu atacağım yakın zamanda bu videodan sonra tabii ki.
Çok güzel çiçeklerim gerçekten. Ee, daha öncesinde bir de birkaç tane daha çiçek aldım kendime. Ee, yanlış hatırlamıyorsam aşk merdiveni, e, aşk merdiveni mi oluyordu? Herhalde aşk merdiveni aldım. Evet evet, aşk merdiveni. Bende aşkın gözyaşı var. Aşk merdiveni aldım ama e, şöyle bir sorun oldu. Ya büyütemedim ben hiçbir şekilde onu. Neden büyütemedim bilmiyorum. Aşkın merdiveninden sonra da kendime küpeli çiçeği aldım. Dedim ki böyle işte o da büyür bunlar gibi sarmaşık gibi işte o da biliyorsunuz büyüyor. Çiçekli bir bitki. Yani dedim ki o da güzel olur. Bir baktım ki sonra o da öldü. Onu da yaşatamadım. Gerçekten neden böyle olduğunu hiçbir şekilde anlamıyorum. Ya bazı çiçekler görüyorsunuz beni çok seviyor. Daha doğrusu ortamını çok seviyor. Bazıları da sevmiyor. Yani ben de tam olarak bilmiyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse hangi dönemde hangi çiçek yetişir, nasıl büyür. Bundan mütevellit bazen sorunlar yaşayabiliyorum. Ama zaman zaman öğreniyoruz işte. Yani mesela bilmiyorum belki İstanbul'da bakanlar vardır ama ben yaşatamadım İstanbul'da nedense küstüm otu. Ay küstüm deyip duruyorum. Aşkın merdiveni ve küpeliği. Çok benziyorlar çünkü küstüm otuyla. Hatta ilk aldığımda küstüm otu sandılar ama değildi. Gerçekten çok güzel büyümüş ve hepsi birbirine karışmış. Görüyor musunuz? Gel, çektikçe geliyor, çektikçe geliyor. En mantıklısı ne yapalım biliyor musunuz? Ben bunu budayayım. Bunu budadıktan sonra tekrardan geliyorum. Selam tekrardan. Ya ben bunu budadım ama buna ne oldu? <laughs> Ya biraz üzüldüm ama yani şundan ayrı bir saksı çıkaracağım için de mutluyum. Şimdi onları yerleştiriyorum yerlerine. Bunlar hemen filizlendikten sonra zaten mesela burada da bak filizlenen var. Buradakileri buraya birazdan ekeceğim. Ya bir yandan da diyorum ki hani sorun yok Aleyna, yeni bir saksı daha olacak ama bir yandan da çok üzüldüm gerçekten. O kadar güzel duruyordu ki çok güzel büyümüştü ama işte dediğim gibi büyüdüğü yere artık sığmıyordu. Sığmadığı için de sürekli sorun yaşatıyordu. Bundan dolayı hemen bunları
Yok.
durdur kumsal. Evet arkadaşlar, ben üç tane çıkar sanıyordum ama iki tane çıktı. Şöyle göstereyim yapraklarımı. Daha sonrasında e, su içinde olan yaprakları da buraya ektim. Ya biraz daha güzel gözüküyor ama eminim ki budadıktan sonra gerçekten çok hoş duruyor. Mesela bakın bu daha önce budadığım parçalardan ektiğim. Küçük küçük şurada yavrular falan vermiş. Düşün yani. Bu bu kadar büyüdüyse buradakiler nasıl büyüyecek anlatamam size. Buradakiler de büyüyecek tabii ki. Yeni yerlerden yeni yapraklar çıkartacaklar. E, bunu budamayacağım. Zaten dışarıda büyüdüğü için hani açık alanda bir sorun olacağını düşünmüyorum büyümesi açısından. E, sadece şurada küçük bir kötü yaprak gördüm. Onu alacağım. Onun dışında gayet sağlıklı, gayet iyi duruyor. Yeri de iyi. Kendisi de yani saksısından bence güzel duruyor. Neden güzel duruyor? Küçük saksı evet ama hani işte daha fazla gözüktüğünden dolayı daha güzel duruyor. Bunları şöyle köşeye alıyorum. Gelelim diğer çiçeklerime. Şunları koyuyorum böyle arkaya.
Maksat bize yer açılsın. Gelelim bu güzel çiçeğime. Açık konuşmak gerekirse ben bunun ismini bilmiyorum. Ee, bir geziye gittiğimde buldum bu çiçeği. Buldum derken yani satın aldım. Küçücük bir fide aldım ve görüyorsunuz ne kadar büyüdü. Çok maşallah çok bereketli bir çiçekmiş. Şöyle bakın. Ya bu da herhalde bir sarmaşık türü. Gerçekten çok güzel büyüdü. Ayrıca bunun bir küçük yavrusu daha var. Şurada olması lazım. Hemen onu da bakıyorum. Şöyle göstereyim. Bu da onun küçük bir yavrusu. Bunu da alıp başka bir şekilde buraya ektim. Yani görüyorsunuz. Maşallah çok bereketli bir çiçek. Buna herhangi bir budama yapmayacağım. Zaten dediğim gibi kendisi sadece size göstermek istedim. Çiçekleri papatya gibi. Gerçekten o kadar hoş duruyor ki. Camdan mesela ben bazen dışarıdan gelirken bakıyorum. Yani içimi ferahlatıyor. Gerçekten çok güzel duruyor. Daha sonrasında bu çiçeği size göstermek istiyorum. Aslında <laughs> dal ama o kadar mutluyum ki. Hatırlayanınız vardır, bunu gösterdim mi bilmiyorum ama çok sevdiğim bir çiçekti gerçekten. Ee, bu benim çocukluğumdan kalma. Neredeyse bunun kendi annesi, annesi diyorum. <laughs> Kendi asıl olan büyük fidesi anneannem de şu an bizim çiçeğimizde. Orada bıraktık. Ben ondan küçük bir dal aldım ama o dal daha sonrasında öldü. Öldükten sonra ben dedim ki hani kurtaracağım, inat ettim ve gerçekten sonuçta kurtardım bunu. Şöyle iki, dört, beş, altı, yedi yerinden küçük küçük dallar çıkartıyor. Şöyle göstereyim size. Küçük küçük dallar çıkartıyor ve gerçekten büyüsün diye o kadar uğraştım ki çok şükür büyüyor. Daha sonrasında en sevdiğim çiçeğim. Şöyle göstereyim. Çok güzel yaprak güzeli. Aslında yaprak güzeli ama yaprak güzelinin farklı bir türü. Normalde biliyorsunuz onlar daha hani değişiyor tür tür. Bu da farklı bir türü. Yani o kadar güzel gözüküyor. Hatırlıyorsunuzdur belki, bunu çektim mi hatırlamıyorum ama çok küçüktü. Daha yavruydu ve şu an o kadar mükemmel gözüküyor ki. Yeni yeni küçük yavrular verdi. Eğer biraz daha büyürse, e, enine bir büyüme olursa budarım ama boyuna büyüme olursa budamayı düşünmüyorum. Şu anda gayet boyuna doğru büyüyor. Gayet çok tatlı duruyor. Onun dışında tanıtmak istediğim şeker begonyalarım. Ayrı ayrı yerlerde var. Şöyle bunu da köşeye koyuyorum. Bir tane de burada begonya var. Gerçekten begonyalarım o kadar güzel ki. Yani çok arsız bir çiçek. Ya bilmiyorum, bak, bak benim elime mi iyi geldi? Şöyle bir yandan da ufak gözüme kötü yer, gelen yerleri budayım. Ya benim elim mi iyi geldi yoksa gerçekten arsız bir çiçek mi? Tam anlayamadım aslında. Ama gerçekten nereye ekersem ekeyim büyüdü. Görüyorsunuz burada zaten ikili olarak ektim ben bunu. Bunlar sadece tekli olarak. Yine aynı şekilde geziye gittik. Okulumla geziye gittiğim bir yerde satın aldığım çiçekti. Gerçekten yani bunu çoğaltmayı isterim. Biraz daha böyle büyüdüğü zaman çoğaltacağım. Her yere yakışıyor. Hem camımda var hem bahçemde var. Gerçekten iç açıcı bir çiçek. Şöyle kendi elimle alacağım. Kötü gördüğüm yerleri.
Bence yani mesela çiçek bakamıyorsanız bu çiçek bakılır. Kolay kolay öldüğünü düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi yani ben bunu sulamayı da unutuyorum aslında. Gayet sulamayı unuttuğum günler de oluyor. Ölmüyor. Daha sonrasında herhangi böyle beni uğraştıracak bir bakımı da yok. Arada bir sadece böyle dediğim gibi bu kuruyan çiçeklerini topluyorum. Onun dışında herhangi bir beni uğraştırdığı bir yanı yok. Bunları da böyle kenara alıyorum. Hoppa. Gelelim bir diğer güzelliğe. Maşallah büyüdükçe büyüyor, büyüdükçe büyüyor. Bundan başka bir yerde var mıydı hatırlamıyorum. Vardı, evet. Şöyle. Bakın. Büyüdükçe büyüyor gerçekten. O kadar güzel bir çiçek ki. Yani bakın ben bunu bir akrabamdan almıştım. Şitil yoluyla. Küçücük bir şitildi. Şu an görüyorsunuz. Neredeyse üç tane şey olacak. Bir, bir tane daha küçük bir ayırdım. Onu büyütüyorum. Neredeyse üç tane ayrı ayrı saksısı oldu. Gerçekten çok güzel. Şöyle küçük bir ot buldum. Onu da hemen aldım. Böyle bakın. Şöyle yakından da göstereyim. Bunu da yakından göstereyim. Yani arsız bir çiçek aslında. Çok güzel bir şekilde büyüyor. Bir diğer göstereceğim de şöyle. Hemen gösteriyorum. Bakın. Bu da ayrı bir sarmaşığı. Ya gerçekten sarmaşıklar o kadar güzel büyüyor ki. Hele ki dışarıda büyütebiliyorsanız minnet yani. Şöyle. Bunu da aynı şekilde ben çok sevdiğim birinden şitil yoluyla aldım. Küçücük bir şitildi gerçekten. Görüyorsunuz o kadar güzel büyüdü ki. Şey gibi, e, saç gibi oldu ya. <laughs> Bir şey deneyeceğim. Eğer olursa. <laughs> Aslında böyle bir çiçek görmüştüm ben, biliyor musunuz? Örgü şeklinde birinin yaptığını. <laughs> Çok hoş duruyor ama ya kıyamam ben bunu böyle durmasın. Bakın. Gene açayım ben. Aman bir yerine zarar gelmeden. Ya gerçekten çok seviyorum ve e, bu bunun da adını unuttum. Genellikle ben unutuyorum zaten çiçeklerimin adlarını. <laughs> Şöyle. Saldım saldım. Çok hoş duruyor gerçekten. Görenleri büyülüyor. Ayrıca onun bir farklı türü olan, şöyle göstereyim. Küçük bir fidemiz de var. Aslında bakarsanız mesela ikisini de aynı zamanda aldım. Aynı zamanda ektim. Bakımlarını aynı zamanda yaptım. Ama onun büyümesine bakın, bir de bunun büyümesine bakın. Yani genellikle çiçeklere göre de çok değişiyor. Ya bunu nedense çok büyütemedim. Şu son bir haftada böyle bir anda biraz büyüdü. Onun dışında nedense biraz geç büyüyor. Başka çiçeğim. Şöyle göstereyim. Bu hala büyümedi. Bu bunun yavrusu. Bu da çok sevdiğim bir çiçeğim. Camımın kenarında bakıyorum. Ve gerçekten çok hoş bir çiçek.
Ama tek sorunu çok fazla toz topluyor. Mesela ben bu videoyu çekmeden önce bunu sildim. Ama dışarıda neredeyse bir yarım saat durduk, hemen toz toplamış. Bu da küçük bir yavrusuydu ama nedense yavrusunu bir türlü büyütemedim. Büyümüyor. <laughs> Küçük bir şekilde kaldı. Ve onun yanında da şöyle göstereyim. Ben küçük küçük e, kaktüslerimi ektim. Bu kaktüslerim de e, şu kaktüsümün hemen gösteriyorum. Gerçekten nereye koyduğumu hatırlayamıyorum, bulamıyorum. Hepsi bir tarafa dağıldı. E, çiçeklerden bulamadım ama şimdi buldum. Şöyle şunun yavrusu. Ya bu biraz neden böyle olduğunu bilmiyorum gerçekten. Pamuklandı ama hala yaşamaya devam ediyor. Bakalım zamanla göreceğim. Gelişim gösterirse eğer durumun iyi olduğunu göreceğim. Ama mesela bunda gelişim görüyorum. Hani büyümeye başlıyor. Yavruları gayet de sağlıklı. Onun dışında bu çiçeklerim de gayet güzel. Özellikle bayılıyorum yani buna. Sürekli küçük küçük yavrular veriyor. Ve sürekli büyümeye meyilli bir çiçek. Gerçekten çok hoş. Onun dışında başka size göstermek istediğim şöyle yıldız çiçeği. Ya bu yıldız çiçeği ölüyordu. Gerçekten hani ben dedim kesinlikle öldü. Bakın şurada kurumuş dalları var mesela. Onları da keseyim hemen. Yani ben dedim ki kesinlikle bu çiçek ölüyor. Hani yaşatamayacağım ben bunu. Ama sonrasında bir baktım ki ben e, kurumuş kötü dalları temizledikten sonra kendisi küçük küçük yeni dallar vermeye başladı. Dedim ki hele neyse atmayayım. Gerçekten çöpe atıyordum. Son anda dedim ki Aleyna dur, atma. Hani belki büyür, bir şans ver ona. Ve gerçekten verdiğim şansı da hak etti. Küçük küçük şimdi büyümeye başlıyor. Çok güzel çiçekleri açıyor. Mor mor çiçekleri açıyor. Eğer ki büyürse. Hatta bunu çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam çiçeklerini. Çok güzel bir çiçek gerçekten. Yine aynı şekilde onun da büyümesini bekliyorum. Burada karanfilim var. Karanfilim de küçük küçük şuradan görebilirsiniz. Yavrular açtı. Daha önce de açtığı yavruları da kurudu mesela burada. Ya bunları çıkarmam gerekiyor mu tam olarak bilmiyorum ama şöyle almaya çalıştığım zaman tam elime gelmiyor. Ben de hani e, çiçeğe zarar veririm korkusuyla almadım onları. Zaten kendi kurudu. Kendi de yine aynı şekilde o kuruyan yerlerden bakın şöyle küçük küçük yanlarından çiçekler tekrar veriyor. Yani karanfilimi yaşatabildim. O konuda bir sorun yok. Onun dışında en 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 sevdiklerimden biri <laughs> ve kocaman kızım Sardunyam. Gerçekten o kadar güzel büyüdü ki ben hiç beklemiyordum onun böyle büyüyeceğini, böyle kocaman olacağını. Şurada küçük mesela kötü bir yeri var. Hemen onu kesiyorum. Şöyle. Bakarsınız o kestiğim yerden büyür. Mesela bak şurada da küçük bir kötü yer gördüm. Bu kötü yerleri hemen alıyorum. Yani şurayı da keseceğim. Burayı kesmemin amacı burada çiçekler çıktı. Ama bu çıkan çiçekler onu yoruyor. Yani çiçeğin yorulduğunu hissediyorum. Zaten bunlar çıkmıştı. Bunu kestim. Burada yeniden çiçekler veriyor. Şurada küçük bir verdiği çiçek dalı var. Ayrıca şuraya da gözüme kötü gelen yaprağını da alıyorum.
Şöyle. Gayet de güzel büyüyor. Ya bunu ellediğinizde çıkan kokuyu bazı insanlar sevmez ama ben gerçekten çok seviyorum. Çok güzel kokuyor. Mükemmel bir kokusu var. Gördüğünüz gibi sardunyam küçücüktü aslında. Küçücük bir fideydi. Yavrusu var. E, ektim diye hatırlıyorum. Evet, hemen burada. Küçük bir yavrusu da var onun da. Gördüğünüz gibi e, neredeyse çiçeklerin çoğundan ikişer tane, üçer tane var. Çünkü gerçekten arsız çiçekler sürekli büyümek istiyor. Bu da bunun bir yavrusuydu. Bakın bu da küçük küçük çiçekler açacak neredeyse. Yani bunun gibi bunun da büyürse gerçekten çok mutlu olacağım. Ayrı ayrı iki yerde bir sardunyam olacak. Ve gerçekten çiçekleri çok güzel açıyor. Bunun beyaz açanı var, kırmızı açanı var. Yanlış hatırlamıyorsam sarı var mı bilmiyorum. Ama beyazla kırmızıyı kesinlikle gördüm. Çok hoş duruyorlar. Şöyle koyuyorum bunu da. Ayrıca size begonyalarımı... Ay, ay ismini unuttum. <laughs> Dilimin ucunda aslında. Begonya değil bu. <laughs> Ay şaka gibi unuttum, neyse. Ee, onun yanında bir tane daha var. Hemen onu da buluyorum şöyle. Bu küçük bir yavruydu. Hatta bunu gösterdiğimi hatırlıyorum. Bu da büyüdü. Aynı zamanda bunların yanında şöyle göstereyim. Bir yavrumuz daha var. Yani bu ikisini dediğim gibi bak deminki dediğim olaya denk geliyor. İkisini aynı zamanda budadım. Aynı zamanda ektim. E, budadıktan sonra çiçeklerini, daha sonrası hatta budadığım video var. Budadıktan sonra bu çiçek açmaya başladı, bu açmadı. Bu daha çok gelişim gösterdi. Bu gelişim göstermeyip çiçek açmayı tercih etti. Yani çiçeklere göre değişiyor. Şöyle çiçeklerini de göstereyim size. Çok hoş gerçekten. Biri e, yanlış hatırlamıyorsam sarıydı, turuncu gibiydi. Birisi de kırmızıydı. Böyle e, avokadolarım var. Göstermiştim yine aynı zamanda onları. Hepsini hepsini büyütmek istemedim. Şöyle avokadolarımı göstereyim. Küçük küçük fideler verdi. Ee, bu, şu an burada gösteremiyorum ama ben bunların içine baktım. Hepsi fide vermiş. Aynı zamanda şurada küçük bir, şöyle göstereyim, yavrusu çıkmış. Eğer ki görebiliyorsanız. Şöyle aynı zamanda burada da bir yavru çıkartmış. Yani o yavru da büyümeye başlamış. Burada da aynı şekilde içini görebiliyorum ben. Bunun da içi aynı zamanda büyümüş avokadoların. Eğer ki bunlar büyürse avobonsai yapmayı düşünüyorum. E, tel ile bağlayıp şekil verilen bir çiçek. Ondan yapmayı düşünüyorum. Eğer ki olursa gerçekten çok mutlu olacağım. Çünkü gerçekten severek, hani böyle çok isteyerek yaptım. İş yerinden getirdiğim avokado vardı. Neredeyse aslında kırka yakın avokado vardı ama şurada duruyor avokadolar. Ben onları sulamadığım için ölmüş olabilirler. Yani gerçekten sulamayı unuttum bir sıra yoğun bir süreçte. Daha sonrasında gelelim. Pembe telgraf çiçeğim var burada. Aynı zamanda burada da yine bir kaktüsüm var. Bunu da çekmiştim. Şöyle göstereyim. Yeni bir yavru verdi. Buradan küçük, şurada küçücük bir minicik bir yavru vardı. İnat ettim, onu büyüteceğim büyüteceğim dedim. Ektim. Gerçekten büyüdü. Şu da aynı zamanda bakın büyümeye başladı. Gerçekten çok hoş bir şekilde büyüyor.
Şöyle diğer çiçeklerimi göstereyim. Ee, bunu tam olarak ismini hatırlamıyorum. Gerçekten açık konuşmak gerekirse ben bunu yolda buldum. Düşünün yani yolda giderken bir çiçek gördüm. Aa dedim hadi alayım mı almayayım, alayım mı almayayım. Vallahi aldım. Ektim sonra e, büyüttüm bunu. Bir de şey e, ne derler, köklendirdim. Köklendirdikten sonra ektim. Eğer ki büyürse gerçekten çok mutlu olacağım bir çiçek. Şöyle hemen kenara alıyorum bunları da. Ya pembe telgraf hakkında konuşmazsak olmaz. Pembe telgrafı hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Şunlarla birlikte almışım. Hemen gösteriyorum size. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu neden böyle diye soracak olursanız ayrıca anlatacağım hemen şimdi. Şöyle göstereyim. altı yedi tane e, ne der gülle, evet altı yedi tane gülle birlikte almıştım. Ama nedense güllerim bir türlü büyümedi. Büyüdü, iki tanesi büyüdü. Geri kalan üç dört tanesini çöpe atmak zorunda kaldım. Çünkü tahtaydı yani bildiğiniz. E, oradaki işletmeyle ilgili bir küçük bir sorun yaşamıştım. Bu da oradan küçücük bir istediğim yollarından çiçekti. Gerçekten dedim ki asla büyümeyecek hani bu çiçek. Çünkü çok kötüydü gerçekten. Hastalıklıydı, hastaydı. Ben ne olsun ne etsin bir şekilde onu yaşatmayı başardım. Ee, kırılan yerlerine işte tarçın falan bastım. Sonrasında sonuç bu. Şu kadar küçücük bir şeyden böyle kocaman bir çiçek yarattım. Yaratmak Allah'a mahsus. <laughs> Yaşattım onu. Daha sonrasında gelelim güllerimize. Öncelikle valla bu gülün ne olduğunu bilmiyorum. Üstünde yazıyordu. Ben bilerek koparmamıştım ama o yazı sulandıkça artık e, kendini kaybetmiş yani yazı. Şu an bu gayet iyi gözüküyor. Yani bir sorunu yok. Ama buna bakıyoruz. Bunda bir sorun var. Ama bunda bir sorun var. Tabii sorun ne diyorsunuz? Bakın yapraklarına. Ya bu ilk başta e, böceklendi. Güllerin üstünde kırmızı bir böcek oluyormuş. Ben çok korkuyorum ondan. Ben de sandım ki herhalde çiçek falan. Bir anda elimi bir attım. Allah'ım böcekmiş. Çok kötü bir anda o an gerçekten. Hem korkan biri için yani çiçek sandım ben onu. Ha dedim anne baksana ne kadar farklı. Dan elimi bir vurdum. Ay o an çok kötüydü gerçekten. Tüylerim ürperdi. Şu anda korkudan elleyemiyordum çiçeği. Bugün de şöyle uzaktan bir göz gezdirdim ve ne gördüm? Yani tam olarak netlemiyor herhalde ama şurada gördüğünüz küçük e, tırtılcık var ya, bütün sorunu o tırtılcık yapıyormuş. Ay. <laughs> Gerçekten dokunmak istiyorum aslında ona ama çok korkuyorum ben. Gerçekten korkuyorum. Bütün sorun o tırtıl yüzünden. Yani bütün her yeri yemiş. Ben de o yüzden bu dalların hepsini keseceğim, budayacağım. Onu da artık daha korunaklı bir yere koyacağım. Yapabileceğim en mantıklı şey bu. Yani dediğim gibi budayacağım. Ya en yapabileceğim şey bir şeyin üstüne koyacağım şimdi onu. Ee, bahçelik bir alana atabilirim. Bunu yapabilirim. Ya ben ona <laughs> bakamam. Aslında bir yerden de bir video görmüştüm. Tırtıl bakan biri vardı. Yanlış bilmiyorsam tırtıllar geri kelebeğe dönüşüyor. Ay çok korkunç. Ay, ben çok korkunç.
Küçükken tırtıllara nasıl dokunuyorduk biz ya? Herhalde onlar bana bir travma yaşattı. Şu an dokunamıyorum. Hiçbir şekilde yani hiçbir canlı değil. Düşüncesi bile beni mahvediyor. Şöyle bunu hepsine hediye ediyorum ona. Alsın yesin, büyüsün. Tıpış tıpış yürüsün. Şöyle şunun içine koyuyorum da. Belki benim bu budadığım yerlerden çiçek daha güzel çıkar. Umut ediyorum ki. Şöyle. Tada! Tamamdır bu. Bunu da bir köşeye alalım. Tırtılımız orada dursun. Şimdi başka tanıtmadığım çiçeğim şuradakiler kaldı. Hemen onları da gösteriyorum. Şöyle böyle bir yine aynı şekilde sarmaşık gibi büyüyor bu da. Çünkü bunun büyüğü var. Hemen şurada onu getirmedim. Oraya sabit çünkü. Eğer şey olursa onu da çekerim. Onun yavrusu bu. İnşallah onun da büyüyecek, kocaman olacak. Şunları da alıyorum. Hoppa. Şöyle göstereyim. Bu da aynı şekilde yani küçücüktü, yavruydu. Bunu da çekmiştim. Şimdi neredeyse dört beş altı yedi yerinden birden böyle bir anda şey verdi, dal verdi. Ya burası eğimi neden oldu bilmiyorum. Aslında güneşi görmek istediğinden dolayı mı? Hiçbir fikrim yok. Şöyle göstereyim. Gayet de hoş duruyor ama benim çok yani tek sıkıntım bu eğimi. Onun dışında leş kaktüsü. Bakar mısınız? Şuradan bir dal verdi. Şuradan üç tane dal verdi. O kadar güzel gözüküyor ki yani ben bu büyüsün diye neler neler yaptım. Öldü, tekrar kestim, tarçınladım, ektim, kestim, tarçınladım, ektim. Ve sonunda emeğimin karşılığını alıyorum. beş tane minicik yavru veriyor bana. Çok mutluyum gerçekten. Aynı zamanda e, bunda da bir eğim sorunu yaşıyorum. Şurasından kırılmış. O kırıldığı yerden e, yani eğimli duruyor. Şöyle onu dikmek istiyorum ama yani anca onu budamam lazım. Tekrardan filizlendirmem lazım. Ama bunu da göze alamıyorum açık söyleyeyim. Çünkü çok küçük küçük yavrular vermiş. Bu yavruların büyümesini istiyorum. Aynı zamanda şöyle görüyorsunuzdur belki tohumlar vermeye başlamış. O tohumlara da bir şey olmasını istemiyorum. O yüzden kesmeyeceğim. Yani kendi rahat ettiği şekilde kalsın. Daha iyi benim için. Şöyle bunları da koyuyorum buraya. Göz gezdiriyorum. Tanıtmadığım, unuttuğum çiçeğim var mı? Yine aynı zamanda burada da bir çiçeğim var. Ya bunu biliyorsunuzdur, hatırlıyorsunuzdur. Çekmiştim, bir yere bağlıydı bu. Büyüdü, neredeyse kendinin iki katı oldu ama ölmeye başladı. Bütün yapraklarını döktü. Neden döktüğünü de bilmiyorum. Hani çok mu suladım acaba, ondan dolayı mı? Yani o kadar üzüldüm ki bunun böyle olmasına. Şimdi sizle birlikte bakalım. Evet. Tam da düşündüğüm gibi. Kök çürümesi olmuş. Ay ben hiç tahmin etmemiştim böyle olduğunu ya. O kadar üzüldüm ki şu an.
Gerçekten çok seviyordum bu sarmaşığımı. Ya anlamalıydım zaten. Size bir şey söyleyeyim. Yani çiçeğinizde bir sorun olduğunu ilk önce yapraklarından anlıyorsunuz. Yaprakları sararıyor, dökülmeye başlıyor. Keşke ilk başta baksaydım. Şu sağlıklı gördüğüm yerden kesmeye başlıyorum. Böyle daha düzgün bir yerden keseyim. Daha sonrasında bu sağlıklı gördüğüm yerden tekrar bir kere daha kesiyorum. Ya mecbur keseceğim çünkü bunu direkt böyle ekemeyeceğimden dolayı. Şöyle aynı şekilde şuradan da bir tane atacağım keseyim. Şöyle dört parçaya böldüm. İnşallah gerçekten yaşatabilirim onu. Yine aynı şekilde bunları da suya koyacağım. Şöyle burada bir çiçeğim vardı. Hemen onun yanına suya koyacağım. Gerçekten çok üzüldüm ya. Hiç böyle olduğunu düşünmüyordum. Burada da mesela bakın ölen, hani benim belki yaşar ümidiyle budadığım. Yine aynı şekilde bak şunu şuralarını keseceğim. Yıldız çiçeği gibi düşünün. Bu da kurudu. Çok güzeldi. Gerçekten çok güzel büyüdü. Küçücük yavruydu. Büyüttüm ama daha sonrasında nedense kurudu. Yani güneş mi yaktı onu anlamadığım şekilde. Ama şu an görüyorsunuzdur belki. Küçük küçük şuradan minicik minicik yavrular vermiş. Hani ben o yavrulara güveniyorum. Büyüyecek ümidiyle onu bekliyorum. Eğer ki bu da büyürse gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten horoz gibi çok tatlı duruyordu. Gerçekten hoş duruyordu yani. Nazarım değdi biliyor musunuz? Böyle iki küçük yavrusu vardı. Üç tane yavru vardı. Dedim ne kadar güzel büyüdü. Bakın edin böyle üç beş kişiye söylediğim anda çiçek mahvoldu. Nazar değiyor gerçekten ya. Şöyle bunu da iş yerinden aldım. <laughs> Çıkmadan önce son golümü de attım. Ee, bunun da ismini bilmiyorum ama sürekli gördüğüm bir çiçekti. Gayet onun yanındaki büyük yavru o kadar güzel büyümüştü ki gerçekten kıskandım. Şöyle iki tane küçük şitili var. Bir tane de direkt oradan aldığım ama bunun e, şeyi yok. Kökü olmadığı için ektim. Eğer ki kökü çıkarsa çok güzel bir çiçek olacak. Bunu bekliyorum. Hemen bunun yanına bunları da ekliyorum. Ay, büyümesini ümit ediyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir çiçekti. Çok güzel bir sarmaşıktı yani. Öyle ölmesi beni çok üzecek. Eğer ölürse, ama yaşatmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Şöyle hafiften temizliyorum. Bakın yani dört beş yerinde de küçük küçük yavrular vermeye başlamış. Eğer ki o yavrular kurumamışsa içi. Evet evet kurumamış. Bakın. Ay çok mutluyum şu an. Evet kurumamış. Küçük küçük yavruları var. Hemen onları ekeceğim. Zaten suyla birlikte kendine geleceğini düşünüyorum. Ektim. Yani suyun içine koydum bakalım. Aslında bu kadar. Bitti sayılır. Bir yanda tırtılımızla. <laughs> Şöyle çiçeklerimin hepsini tamamladım. Yani size tanıttım. Ayrıca çiçeklerimin çok böyle bakım yapılacak bir şeyi yoktu açık söyleyeyim. Çünkü ben yani sürekli düzenli olarak hepsine ayrı ayrı bakımlarını yapıyorum. Kötü gördüğümde hemen müdahale etmeye çalışıyorum. Geç kaldığım için de çok özür dilerim ya. Ben bunu çok üzüldüm şu an. Ben bu kadar geç kalacağımı düşünmüyordum. Ayrıca <laughs> tırtıl için de geç kaldım. Ama bir yandan onun büyümesi için aslında ona fırsat verdim diye düşünüyorum. Tırtılımla birlikte size görüşürüz diyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.